Merhaba sevgili arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yay burçları için kahve falı bakmak istiyorum. Öz burcu yay olanlar, yükselen burcu yay olanlar, aynı zamanda yay burcunu dinlemek isteyen arkadaşlarım tekrar hoş geldiniz. Burada söylediğimiz, gördüğümüz pozitif olan, olumlu olan, güzel olan her şey umarım muhatabını bulsun ve hayatlarınızda yerini alsın sevgili arkadaşlarım. Dilekleriniz, niyetleriniz kabul olsun. Sizler için güzel bir hafta olsun diliyorum. Destekleriniz için hepinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Kanalıma henüz abone olmayanlar için ise kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğeniyorsanız eğer beğen tuşuna basmayı unutmayın diyorum arkadaşlar. Evet, yay burçları için bakalım Mart'ın 4. haftasında nasıl bir hafta olacak? Kahve falı ile birlikte yorumlayalım. Evet sevgili yay burcum, şöyle biraz fincanımıza bakalım. Öncelikle sizin için çok büyük sıkıntı yaptığınız bir durumu attığınızı, daha doğrusu bu sıkıntıdan kurtulmak için adım attığınızı görüyorum arkadaşlar. Ve bu attığınız adım sizi bu sıkıntıdan, bu dertten kurtaracak Allah'ın izniyle arkadaşlar. Şimdi beşli bir zaman veriyor. Beşli bir zamanda güzel bir olay, güzel bir gelişme yaşıyorsunuz. Başvurduğunuz bir iş varsa veya beklediğiniz herhangi bir şey, bir durum varsa bununla ilgili güzel haberi ve güzel gelişmeyi beşli bir zamanda alacaksınız arkadaşlarım. İsminde ya da soy isminde Y harfi olan bir insanın ya bir yola gittiğini ya da bir yoldan geldiğini görüyorum. Bu insanla bir kavuşmanızın, görüşmenizin olduğunu görüyorum sevgili yay burcum. Maddi anlamda biraz böyle şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Düzene binmiş bir gidişatın olduğunu görüyorum. Tabii ki bolluk ve bereket de son derece güzel görünüyor arkadaşlar. Daha da artarak devam edecek diye hissediyorum sevgili yay burcum. Şimdi geçmişte daha önce düşündüğünüz bir iş varsa eğer arkadaşlar, bu işi yapmak adına bir girişimde bulunabilirsiniz. Veya daha önceden düşündüğünüz, planladığınız eğitiminizle ilgili, gelişiminizle ilgili herhangi bir şey düşünüyorsanız, bir eğitim almak istiyorsanız, bir kursa gitmek istiyor olabilirsiniz. Yani böyle daha önceden planladığınız bir şeyi yakın bir zamanda hayata geçirdiğinizi görüyorum sevgili yay burcu. Resmi bir evrakla ilgili bakın bir mahkeme kağıdı veya resmi bir evrak bekleyen arkadaşlarım için aranızda şöyle bir şey söyleyeceğim. İsminde ya da soy isminde T harfi olan bir insandan bir yardım göreceksiniz bu konuyla ilgili ve kağıdınız son derece aydınlık ve güzel sevgili arkadaşlarım. Küçük bir sıkıntı olmuş, küçük bir pürüz olmuş fakat atlatılmış. Eğer henüz atlatmadıysanız onu da atlatacaksınız arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda sizin için hayırlı ve güzel olarak görünüyor.
Evet sevgili arkadaşlarım, şimdi bir kişinin size şöyle bir kişinin size doğru geldiğini ve size böyle güzel şeyler söylediğini görüyorum sevgili yay burcu. Sizi biraz şaşırtıyor, biraz böyle beklemediğiniz bir şey bu ama bu güzel şeyleri duymaktan da tabii ki memnun oluyorsunuz, mutlu oluyorsunuz. Bu güzel bir haber veriyor olabilir size bu insan. Şöyle söyleyeyim, açık tenli, esmere yakın, orta boyda bir insan bu. Sizi söyledikleriyle bir şekilde memnun edecek arkadaşlar, size güzel haberler verecek. Şimdi isminde ya da soy isminde U harfi olan bir kişinin size gelip anlattığı şey olacak arkadaşlar. Bu hafta bir insanla ilgili size bir şey anlatacak. Söylediği şey doğru değil, inanmayın. Kesinlikle bir gerçekliği yok. Şimdi evet, burada bir yüzük görüyorum arkadaşlarım. Bir yüzük oluşmaya başlamış. Evlenmeyi düşünenler veya söz, nişan gibi bir durum söz konusuysa eğer, bununla ilgili yine adımlar görünüyor. Aile büyüklerinden sizin ya da karşı tarafın aile büyüklerinden bir insanın ilk başta biraz böyle sıkıntı çıkarttığını ama daha sonrasında onun da olumlu yaklaştığını görüyorum sevgili yay burcum. Evet, şimdi bir ortamda bulunduğunuzu görüyorum sevgili arkadaşlar. Şimdi burası sizin iş yeriniz olabilir veya aile hayatınız da olabilir, hane içerisinde olabilir. Böyle bir şeyleri sürekli böyle birilerinin sizin hani böyle başa kalkmak derler ya, yaptığı şeyleri böyle başa kalktığını görüyorum. Sizi biraz rahatsız ediyor bu durum. Ama böyle çok da önemsemeyin diyorum sizlere sevgili arkadaşlar. Evet, başvuruda bulunan arkadaşlarım, herhangi bir konuyla ilgili bir adım atmış olan ve sonuç bekleyen arkadaşlarım, bu iş olabilir veya başka herhangi bir şey. Şimdi bununla ilgili ikili bir zaman veriyor arkadaşlar. Bir tane de küçük bir engel görünüyor. Bu küçük engel ortadan kalktıktan sonra ikili bir zamanda başvurduğunuz bu artık her neyse onunla ilgili güzel bir dönüş olacak. İki tane yol görünüyor. Şimdi bu yollar açık ve aydınlık sevgili yay burcum. Şimdi bir tanesine siz veya bir yakınınız gittiğinde burada bir görüşme yaptığını görüyorum. Aydınlık bir görüşme olarak görünüyor. Böyle zaman zaman kendinizi bu aralar, yani çok olmuyor bu aslında size ama bu aralar böyle zaman zaman kendinizi ifade etmekte böyle zorlandığınızı görüyorum arkadaşlar. Biraz böyle Sanki hayatın yorgunluğu ya da o koşuşturmalarınız ya da üzerinizdeki o yoğun stresten dolayı böyle kendinizi anlatmakta, kendinizi insanlara ifade etmekte biraz böyle zorlandığınızı görüyorum arkadaşlarım. Ama feraha, aydınlığa da çıkacaksınız Allah'ın izniyle. Evet. Şimdi laflardan, sözlerden dolayı biraz morali bozulmuş olan yay burcu arkadaşlarım olabilir. Kulağınıza gelmiştir. Fakat şöyle söyleyeyim arkadaşlar, hiç canınızı sıkmayın. Şimdi bu lafları, sözleri çıkartan insan, bakın burada esmer. Böyle biraz yani çok uzun yüzlü de demeyeceğim ama böyle biraz belirgin suratı. Bu insan böyle bu lafları, sözleri çıkartmış, karşı tarafa da karşısında bir insana söylemiş ve böyle biraz yayılmış gibi biraz sizi rahatsız ediyor olabilir. Ama bunun içi boş arkadaşlar, zaten gelip geçici. İsminde ya da soy isminde R harfi olan bir insanın böyle bir hayatınızda yani size karşı böyle bir düşmanlığı olduğunu görüyorum arkadaşlar. Fakat size hiçbir şey yapamıyor, bunu da bilin. Sizin böyle yanınızda duran, size destek olan, sıkı sıkıya da bağlı bir insan var. Evet, bir Y harfinden bir isminde ya da soy isminde Y harfi olan bir insandan bir haber, bir geliş, bir adım olduğunu görüyorum. Şimdi tabağımıza geçelim. Evet sevgili yay burcum, hane içerisinde dizlerinden, bacaklarından ya da belinden rahatsız olan bir insan olduğunu görüyorum. Siz ya da aile bireylerinden birisi olabilir. İnşallah şöyle söyleyeyim, bakın. Evet. Evet, üçlü bir zaman veriyor arkadaşlar. Bakın üçlü bir zamanda şifalanma olarak görünüyor. Belki küçük bir operasyon, belki küçük bir şey, hani çok önemli değil olabilir ama İnşallah iyileşiyor ve şifa buluyor bu hasta olan kişi arkadaşlarım. Şimdi hane içerisinde biraz böyle şöyle söyleyeyim arkadaşlar, böyle bir kara bulut var. Bakın bu geçici. Bu sadece bu dönem yaşadığınız böyle bir sıkıntı olarak görünüyor. Tabii geçmişte de bir bağlantı var ama şimdi bu durum geçecek arkadaşlar. Özellikle iki kişi arasında böyle tam üstünde bir kara bulut olduğunu görüyorum. Aslında her iki tarafta böyle onu atmak için zorluyor. Bu şanssız durumu, bu kötü durumu, bu iletişimsel sıkıntı da olabilir. Her neyse, her iki tarafta bunu atmak için uğraşıyor arkadaşlarım. Her iki tarafın da niyeti iyi olduğu için zaten bir ferahlama, bir aydınlanma olacak.
Hiç canınızı sıkmayın. Hane içerisinde bir üçüncü kişinin, bakın dışarıdan bir kişinin biraz böyle müdahalesi olduğunu görüyorum. Hiç güzel bir durum değil tabii ki, negatif bir etkisi oluyor ama dediğim gibi geçici. Geçici arkadaşlar, çünkü bir bağlılık söz konusu aile bireyleri arasında, eşiniz olabilir veya aile bireylerinizden herhangi biri olabilir, birkaçı olabilir. Çok güzel bir bağlılık söz konusu. Hiçbir şey, hiçbir sıkıntı olmayacak arkadaşlarım. Bu bağlılık ve sevgi çok güçlü çünkü iki tarafta emek verdiği sürece hiçbir sıkıntı yok. Şimdi burada böyle aile içerisinde çok etkili olacak olan bir haber olduğunu da görüyorum. Hepinizi sevindiriyor. Evet, isminde ya da soy isminde M harfi olan bir insandan bir hediye, bir teklif, bir geliş olduğunu görüyorum arkadaşlar. Böyle iş yerinizde olabilir veya bakın yeni bir işe başlamış olan arkadaşlarım veya yeni bir işe başlayacak olan arkadaşlarım, böyle iki kişiyle biraz böyle bir mücadeleniz olacak, bir rekabet söz konusu olabilir ya da bir başvuruda bulunduysanız bu iki kişiyle bir rekabet söz konusu olarak görünüyor arkadaşlar. Kendinizi çok iyi bir şekilde ifade etmeniz gerekiyor. Zaten son derece donanımlısınız, karakter olarak da çok böyle düzgün bir insansınız ve karşınızdaki insanı aslında bir işse de bir girişimse de artık her neyse kolaylıkla aslında etkileyebiliyorsunuz. Çünkü siz kendinizi son derece güzel geliştirmişsiniz. Fakat iki kişi var. İki kişiyi bir şekilde iki kişinin negatif etkisinden kurtulmanız gerekiyor ya da onların önüne geçmeniz bir şekilde sizin bu işi almak için biraz böyle mücadele etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Eğer hali hazırda çalışıyorsanız da bu iş yerinizdeki kişinin negatif etkisinden kurtulmak adına birazcık çaba harcamanız gerekiyor ama inşallah Allah'ın izniyle kurtuluyorsunuz. Evet, hepiniz de beni dinlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.